Arkadaşlar merhaba, graintürk halka arzına nasıl katılırım onu anlatacağım. 711 TL bakiyemiz var. Öncelikle yatırımlar yazan yere geliyoruz. Hisse senetleri halka arz yazdığımızda hisse gözükmüyor. Graintürk'ü almak için normal hisse alır gibi alacağız. Alış ve satış yazan yere geldik. Burada kodunu yazacağız. Graintürk Tarım AŞ GRTRK koduyla gireceğiz. GRTRK halka arz 17 lira 60 kuruş fiyatı. Fiyatını seçiyoruz. Daha sonra adet gireceğiz. 50 yazdığımızda 881. Bizim bakiyemiz 711 TL idi. 40 tane geliyor. Süreyi seçiyoruz. İptale kadar geçerli. Devam diyoruz. Daha sonra kontrol ediyoruz. Yıldız Pazar. Komisyon 1.47. İptale kadar geçerli. Onayla diyoruz. Hisse senedi emir takibimizde hissemiz gözüküyor. Bir daha yatırımlar yapıyoruz. Emirlerim. Açılmasını bekliyoruz sayfanın. Ama altın emirlerine girdik. Yatırımlar. Hisse senetleri emirlerim kısmına bakacağız. Hisse senedi, alış satış, emir takip ve hissemiz gözüküyor. İptale kadar geçerli. Üzerine tıkladığımızda iptal edip tekrar girebiliriz. İptal etmeyeceğiz. 2 gün halka arz talep toplayacak çünkü. Portföyümüze baktığımızda portföyümüzde geçen haftaki halka arz var. Kopol 46 lira karımız var. Europower halka arz hesaplara yansımış. Şimdi graintürk halka arz 17 lira 60 kuruş izahnamesine bakalım. Eşit dağıtım 25 milyon lot. Info yatırım aracı kurum. GRTRK pazarı BIST kodu. Fonun kullanım yeri %55 işletme sermayesi, %40 yeşil enerji yatırımlarında kullanacakmış. 440 milyon halka arz büyüklüğü, T1 T2'ye uygun, şirket hakkında bilgiler ve hangi bankalar, başvuru yerleri bütün bankalar, Borsa İstanbul'da işlem yapmaya yetkili tüm bankalarda geçerli. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.